Rize'nin Çayeli ilçesinde çıkan yangında alevler gökyüzünü aydınlattı. Yeni Pazar Mahallesi'nde bir evin çatısında henüz belirlenemeyen sebepten dolayı yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede büyüdü ve hemen bitişiğinde bulunan diğer binaların çatısına sıçradı. Çayeli Belediyesi itfaiye ekipleri yangını söndürmek için büyük çaba sarf etti.
Bak bak nasıl çıkıyor, görüyor musun?
Alevler uzun süre kontrol altına alınamayınca Rize Belediyesi ve çevre ilçelerden takviye istendi. Binalarda bulunan vatandaşlar ekipler tarafından tahliye edildi.
Bak bak alta da bak, alta da bak.
İtfaiye ekiplerinin çabalarıyla yangın kontrol altına alındı ancak üç binanın çatısı kullanılamaz hale geldi. Yangında can kaybının yaşanmaması vatandaşa rahat bir nefes aldırdı. Artvin'in Borçka ilçesinde de yangın vardı. İlçenin Karşı köyünde Zafer Odabaşı'na ait evde yangın çıktı. Alevleri fark eden çevredeki vatandaşlar durumu itfaiyeye haber verdi. İhbar üzerine ekipler adrese doğru yola çıktı ancak ekipler yanan eve müdahale edemedi. Çünkü yol yoktu.
Hala onda ateş dumanı var Ali, bak görüyor musun hemen?
Var var. Nerede? He bak çıkıyor.
Hala ateş dumanı var bak.
Ben Ali'ye diyorum inanmıyor.
Buradan yol kesiliyor. Yolum olsaydı e, yani evimin kurtarma şansı var idi. İtfaiye zamanında geldi. Yani yolum olsaydı ev sona erdi. O kadar zayiat olmazdı. Ama yol nedeniyle evim hepten kul oldu.
Hal böyle olunca ahşap ev alev alev yandı, kül oldu.
Yani ev yapacak gücüm yok. Nasıl yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Yani sayın devletimizden, e, hükümetimizden yardım istiyorum yani.
Çocuklarla ortada kaldınız yani.
beş kişilik Odabaş ailesinin yanan ekiplerinden geriye sadece A T V'leri kaldı. Soğuk kış günlerinde evsiz kalan aile başlarını sokabilecekleri sıcacık bir ev arıyor.
Ben burada doğmuşum, hatıralarım yandı ya.
Her şeyin yandı diyorsunuz.
Evet.
Üzülüyor musunuz?
Evet.
Ne güzel odam vardı, yıkılmış.
İtfaiye müdahale edemedi.
Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'nde sergilenen Amisos hazineleri altın işlemeleriyle dikkat çekiyor. Müze arkeoloğu Mustafa Kolağasıoğlu, Karun hazinelerinden sonra Türkiye'nin en büyük hazinesi olarak bilinen Amisos hazinesinin müzenin en ilgi çeken eserleri arasında yer aldığını söyledi.
En ilgi çeken eserler arasında Amisos Hazinesi yer almaktadır. Amisos Hazinesi bin dokuz yüz doksan beş senesinde İlkadım Belediyesi'nin e, Cedid Mahallesi'nde yapmış olduğu yol genişletme çalışmaları sırasında ortaya çıkmış. Daha sonra Müze Müdürlüğü tarafından, işte dönemin arkeologları tarafından e, kurtarma kazısı gerçekleştirilmiştir.
Amisos hazinelerini seçkin kılan en önemli unsursa altın eserlerdeki işlemecilik.
E, Amisos Hazinesi önemli bir buluntu grubudur. E, çünkü üzerindeki altın eserlerdeki işlemecilik e, ve detayların çok iyi betimlenmesi e, bu buluntu grubunu seçkin kılmıştır. E, buluntu grubu bir mezar odasında ortaya çıkmıştır. E, yapılan kazılar sonucunda mezar odasında bir erkek bireyin, e, iki de bayan bireyin yer aldığı tespit edilmiştir. Erkek bireyin başındaki taç, e, onun yönetici sınıfa dair bir e, yönü olduğunu işaret eder.
Hazine bin dokuz yüz doksan beş yılında yol genişletme çalışmaları sırasında ortaya çıkmıştı. Arkeologlar tarafından yürütülen kurtarma kazısıyla gün yüzüne çıkarılan eser seçkin bir buluntu olarak nitelendiriliyor.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bunlar bu bileklik mi artık neyse ne olarak kullanıldıysa.
Önce sel vurdu, şimdi ise şiddetli lodos ve fırtına. Artvin'in Borçka ilçesi bu yıl yaşanan sel ve heyelan haberleriyle gündeme geldi. Ağustos ayından sonra bir sel felaketinin daha yaşandığı ilçede yaralar sarılıyordu ki bu kez de kuvvetli rüzgar etkili oldu.
Borçka'nın birçok köyünde rüzgar sebebiyle evlerin çatıları zarar gördü. Vatandaş yetkililerin desteklerinden bir hayli memnun.
Son ne oldu çatınız?
Sağ olun. Çatı üç camide.
Ne, ne yaptınız?
Yaptırdık.
Ee, peki burayı zarar ziyan tespit için gelen oldu mu buraya?
Geldi.
Baktılar.
Baktılar.
Ee,
E, sel dolayısı yaşandı burada.
hı hı.
Sağ olsun devletimiz buraya kadar da e, geldi, baktı. E, çatımız uçtu yerden yukarı. Devletin ilgisi memnunuz yani. Teşekkür ederim. İyi yani.
Köylere kadar geldi, bakıyorlardı.
Köylere kadar geldi. Evet.
Rize'nin Fındıklı ilçesinde otel ve gece kulüplerine operasyon düzenlendi. İl Emniyet Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekiplerince yaklaşık üç aydır sürdürülen teknik ve fiziki takibin ardından ekipler operasyon için düğmeye bastı. Düzenlenen operasyonda yedisi Gürcistan uyruklu kadın dokuz kişi gözaltına alındı. Sağlık kontrolünden geçirilen yabancı uyruklu kadınların bazılarında bulaşıcı hastalık riski bulunduğu iddia edildi. Yabancı uyruklu kadınlar sınır dışı işlemleri için İl Göç Müdürlüğü'ne gönderildi. Diğer şüpheliler ise Pazar Adliyesi'ne sevk edildi.
Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki iki bin yüz metre rakımlı Zigana Dağı yağan karla beyaza büründü. Hafta sonu güneşli havanın tadını çıkarmak isteyenler Zigana Gümüş Kayak Tesislerine akın ediyor. Yaklaşık on beş santimetre kalınlığındaki karda özellikle çocuklar kızakla doyasıya kaydı. Kızakların yanı sıra kar motorlarının da boş kalmadığı kayak merkezinde zaman zaman ortaya ilginç görüntüler çıkıyor. Kimileri de yanlarında getirdikleri poşetlerle eğlencenin tadını doyasıya çıkardı.
Şu anda çok mutluyuz. Arkadaşlar Ümit sağ olsun. İkna etti bizi, aldı getirdi ailemizle birlikte. Vallahi çok güzel. Süper.
Harika yani, sıkıntı yok hocam. Hadi bakalım. Arkadaşlar da bekliyoruz.
Bu arada bölgenin eşsiz manzarasının tadına ise doyum olmuyor.
Şu an Zigana Dağı'nın zirvesinde, Zigana Kayak Merkezi'ndeyiz. Yani bu yıl kar güzel yağdı ilk başta da. Şu anda o zeminde on beş santim civarı bir kar var. Kayak için pek elverişli olmasa da yine de kızakla kayılabiliyor. Kar severleri Zigana'ya bekleriz yani.
Rusya'nın Bayırbucak Türkmenleri bölgesine yaptığı saldırı ülkücüler tarafından yurt genelinde protesto edildi.
Siyonizme! Siyonizme! Ve her türlü emperyalizme karşı!
Rize'de Ülkü Ocağı'nın çağrısı üzerine Atatürk Anıtı önüne toplanan çok sayıda kişi yapılan saldırıları kınadı. M H P Rize İl Başkanı Serkan Birben, il ve ilçe yöneticilerinin de katıldığı protesto gösterisinde Rize Ülkü Ocakları Başkanı İhsan Alkan basın açıklaması okudu.
Canımız, kanımız, öz kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz Irak'ta, Suriye'de maalesef uzun bir süredir vahşetle karşı karşıya kalmaktadırlar. Suriye'de Rusya birlikleri Bayırbucak Türkmenlerine karşı sivil, çocuk, kadın, yaşlı genç demeden bir saldırı ve katliam düzenlemişlerdir. Batılılık deniz sömürge aydınları, Robert Koleji mezunu özgürlük budalaları ve kıblesi neresi olduğu bilmeyen, kafalarını çirkin kapitalistlere satmış deve kuşları, sizler dinleyin. Katil Rusya'ya sesleniyoruz. Soydaşlarımızın kanlarından ellerini çek.
Alkan ayrıca Suriye'deki Türkmenlere ulaştırılmak üzere yardım kampanyası başlatıldığını söyledi.
Türkmen Dağı'ndaki soydaşlarımız için Rize'de Ülkü Ocakları olarak yardım kampanyası başlatıyoruz. Ol deyince olduran!
Grup topluca yemin ederek gösterilerine son verdi.
Allah'a! Allah'a! Kur'an'a!
Sakarya'da şiddetli lodos yaşamı olumsuz etkiledi. Gece etkisini artıran ve saatteki hızı zaman zaman yetmiş kilometreyi bulan lodos Akyazı ilçesini vurdu. Lodos sebebiyle park halinde bulunan otomobille o sırada seyir halinde olan aracın üzerine devrilen ağaç az kalsın bir faciaya sebep oluyordu. Araçta bulunan beş kişi görünmez kazadan kıl payı kurtuldu. İtfaiye ekibi ağacın dallarını keserek hasar gören araçları devrilen ağacın altından çıkardı.
Ağacın devrilmesi sonucu elektrik telleri koptu, sokak lambaları da etrafa saçıldı. Mahallenin bir bölümüne elektrik verilemedi. Engelli vatandaşların hayatları kolaylaştırılmıyor, üstelik daha da zorlaştırılıyor.
Tramvaydan iniyorum. Bu kaldırımda ilerleyemiyorum. Yani bir yere kadar gittikten sonra kaldırım bitiyor. Herhangi bir rampa, inmeye ve çıkmaya rampa yok. Buradan geçsem alt geçide geçmek için bir asansör yok. Ve alt geçide geçip karşıya geçemiyorum kesinlikle. Ee, bunun yani bir asansör yapılmasının çok maliyetli bir şey olmadığını düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıllarda Karayolları yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından inşa edilen alt geçitte ne bir asansör var ne de rampa. Tramvaydan inen engelli öğrenciler yolun karşısında bulunan okula geçebilmek için çevredekilerden yardım bekliyor.
Röportaj yapacağız.
üç dört defa düştüm ve yuvarlanma tehlikesi geçirdim. Ya buradan yetkililere sesleniyorum. Ya illa benim asansör yapılması için benim illa buradan düşüp yuvarlanmam mı gerekiyor bilemiyorum ama yetkililerden buraya en kısa zamanda asansör olmadı, bizim inip çıkabileceğimiz şekilde rampa, onu da geçtik. Tutmaç dahi tam anlamıyla yetersiz buraya.
Hamsi avında son altı yılın en bereketli sezonu yaşanıyor. Palamut'ta ise bu rakam geçen yıllara oranla oldukça düştü. Trabzon Su Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor İlhan Aydın, yoğun hamsi avının yaşandığına dikkat çekti.
Eylül'ün on beşi itibariyle küçük avcılık vardı. Küçük sürüler halinde yerel stokların avcılığı vardı. Ekim ayı ortaları itibariyle de yoğun avcılık özellikle Sinop civarında başladı ve Rize, Trabzon, Rize açıklarında devam etti. Havaların e, iyice soğuması, yavaş yavaş soğumasıyla birlikte hamsi e, kıyıya doğru geldi. Artık bu bölgede avlanıyor. Özellikle sadece bizim Doğu Karadeniz'deki büyük gırgır teknelerimiz değil, Batı Karadeniz'de ve Marmara'daki e, Bandırma, İzmir gibi illerin e, tekneleri de bu bölgede. iki yüz civarında bir tekne yoğun avcılığı sürdürüyor. Bu hem e, taze tüketim için hem de sanayi e, üretimi için yoğun bir avcılık yapılmakta. Ve e, Hamsi'de özellikle geçen yılın rakamlarına bugünlerde ulaştığımızı düşünüyoruz.
Aydın, hamsinin yönetimiyle ilgili Gıda ve Tarım Bakanlığı desteğiyle yaptıkları çalışmalardan bahsetti.
E, bu hamsinin yönetimiyle ilgili bizim ön planda olmamız gerekiyor ülke olarak. Bununla ilgili de Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı çok ciddi destekler sağladı ve projeler üretti. E, bu projelerin devamını sağlamak üzere bize görev verdi bakanlığımız ve bu görevi biz yerine getiriyoruz. Hamsiyi sürekli izleyeceğiz. Bundan sonra enstitünün esas görevleri arasında bu oluştu, yerleşti. E, altyapısını oluşturduk. Gemimiz var, araştırma gemimiz ve araştırıcılarımızla birlikte gerek denizden gerek karadan e, karaya çıkan avın takibi anlamında bu avcılık verilerini takip edip hem ülke ekonomisine kaynağı nasıl aktarırız, hem de ekolojik anlamda sürdürülebilir olarak kaynağımızı nasıl muhafaza ederiz? İki yönüyle yoğun araştırmalar yaparak çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Öte yandan geçen sene on beş bin ton civarında palamut avı gerçekleşirken bu sezon ancak iki buçuk ton civarında palamut avlandı. Bordo Mavililerde yaşanan ödeme krizi Constant'ın sözleşmesini karşılıklı olarak feshetmesinin ardından gün yüzüne çıkarken aynı sorunu yaşayan oyuncuların sayısının bir hayli fazla olduğu kaydedildi. Bordo Mavililerde Medjani'nin de yönetime pazartesi gününe kadar süre tanıdığı, ödemenin yapılmaması halinde ise serbest kalmak için başvuruda bulunacağı kaydedildi. Medjani'nin eşyalarını toplayarak tesislerden ayrıldığı ileri sürülürken Enbiya, İshak ve Muza Nizam ve başvuruda bulunan Soner'in ücretlerini alamadıkları için serbest kalma hakkına sahip olacakları kaydedildi. Ancak bu oyuncuların henüz yönetime bu yönde bir başvurusu olmadığı belirtilirken ilerleyen günlerde nasıl bir yol izleyecekleri ise merak konusu.
Birlikte onları sadece sekiz golde bıraktık. Biz de on beş gol attık. Şimdi bir atış.
Handbol Bayanlar Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda Rize Ardeşen G S K Danimarka Lig lideri T M Esbjerg'i ağırladı.
Tur vizesi almasıyla bu sevincimiz Avrupa kupalarındaki takımlarımızda devam edecek. Olha out'a gönderdi. Olsun. Devam güzel. on beş dokuz, bir dakika yirmi iki saniye geride bıraktık. Çok zorlu bir otuz dakika out'a gönderdi. Holman.
Karşılaşmanın ilk yarısı on beşe sekiz Ardeşen G S K üstünlüğüyle tamamlandı.
Holman'ı durdurduk ilk yarı, ikinci yarıda durdurmaya devam edeceğiz inşallah.
İkinci yarı sekiz fark üstünlükle Ardeşen G S K galibiyetiyle sonuçlandı.
Şimdi hücum hattına yerleştik. Aa, kucağına gönderdi. Tanja. Team. Tanja sıyrıldı. Bacak arasıyla şans anı. Dakikayı geride bıraktık. Tamara. Aferin Tamara. Seyircinin de desteğiyle birlikte Olha Vaşçuk.
Olha Vaşçuk dedik, Olha Vaşçuk. Panja. Kanada gönderdi. Aşırtmayı yaptı bu zaferde. Hadi bakalım altıncı gol. Aşırtmayla geldi. Çok güzel. Şimdi İsveçleri gönderdik. Bir gol daha geldi. Bir gol daha geldi. otuz yirmi. Son kırk beş saniye. Bayanlar Kupa galiplerinde. T. Grubisic. Son beş saniye.
Çekişmeli geçen müsabaka Ardeşen G S K otuz iki, T M Esbergi ise yirmi skorla kapandı.
Kazandık. Son beş saniye. Kazandık. Müsabaka tamamlandı. Çay T V'nin uğru devam ediyor. Çay T V'nin uğru devam ediyor. otuz bir yirmi iki biz kazandık. Kazanan biz olduk. Kazanan biz olduk.
Ardeşen G S K Teknik Direktörü Hikmet Vurgun karşılaşmayı değerlendirdi.
Şöyle öncelikle bu taraftara teşekkür etmekle başlayayım. Çünkü onların coşkusu ve desteği olmasa biz bu kadar bu işi kolaylayamazdık. Ama tabii ki sahada mücadele eden en küçüğünden en büyüğüne tüm sporcularıma teşekkür etmek istiyorum. Ee, bunun yanı sıra yönetim kurulumuza, herkese teşekkür ederim ama bu kızlar daha iyisini yapacak eminim.
İnşallah.
Durmak yok, yola devam.
İnşallah. Finale yürüyoruz.
Yola devam. İnşallah.
Galibiyetin coşkusunu yaşayan Ardeşen Gençlik Spor Kulübü Başkanı Rauf Oğuz taraftara teşekkür etti.
Biz bunu Avrupa'ya başladık. İnşallah bu seri devam edeceğiz. Çay, Rize'nin bir bütün olduğunu ilçe kaymakamlarımızla birlikte tamamıyla birlikte Danimarka'da gördük, burada da gördüler. Yürekli taraftarlara, bütün destekçiler ülkemize teşekkür ederiz, armağan ediyoruz. İnşallah bu seri devam edecek. Çocuklarımı yürekle kutluyorum.
Yardımcı antrenör Şevki Demiroğlu tarifsiz bir mutluluk yaşadıklarını söyledi.
Bu seyirciyi görüyorsunuz, bu atmosferi görüyorsunuz. Ardeşen her şeyin en iyisine layık. Ben başka bir şey diyemiyorum, konuşamıyorum bile.
Peki.
Oyuncular karşılaşma sonunda mutluluk gözyaşları döktü.
Kimse inanmadı çünkü bu takım o kadar tecrübeli oyuncu var. Ama biz inandık böyle. Zaten aile gibi takım olduk. Bugün gösterdik. Şimdi herkes burada gelecek. Daha büyük takım, daha saygı gösterecek.
Herkes burada diz çökecek.
Ha, herkes, kimse burada puan almayacak. Bugün gösterdik.
Evet. Galibiyet, zafer devam ediyor. Avrupa yürüyüşümüz devam ediyor coşkusu. Tebrik ediyoruz Hikmet Hoca'yı, yönetimi, ekibi, taraftarı, herkesi tebrik ediyoruz.
Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında Çaykur Rizespor deplasmanda Osmanlı Spor'la karşılaştı. Osmanlı Stadı'nda oynanan karşılaşmada konuk Rizespor bir sıfır galibiyete uzandı. Yeşil Mavili takıma galibiyeti getiren tek golü seksen altıncı dakikada Leonard Kuveke kaydetti. Bu skorla birlikte dördüncü galibiyetini elde eden Hikmet Karaman önderliğindeki Rizespor puanını on yediye yükseltti.
Osmanlı Spor galibiyetini değerlendiren Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Hikmet Karaman etkili bir şekilde mücadele edemediklerini söyledi.
Mücadele ettik demek de bence biraz eksik. Etkili mücadele edemedik. İşte mücadele ettik başka, bir de etkili mücadele etmek başka şey. Böyle bir kırk beş dakika. Maçtan önceki özellikle defans bölgesinde üç oyuncu eksikliği bizim için tedirginlik. Maça başlarken acaba nasıl olacak? Arkada ve orta sahada o birlikteliği sağlayabilecek miyiz diye düşünüyorduk ama Ertuğrul genel doksan dakikaya baktığınızda Ertuğrul Koray ikilisi ve Murat Orhan bu dörtlü başarılı bir doksan dakika çıkardı diyebiliriz.
Osmanlı Spor Teknik Direktörü Mustafa Reşit Akçay, Çaykur Rizespor'u tebrik ederek iç sahada yaşadıkları puan sıkıntısına dikkat çekti.
Kendi iç sahamızda yapılması gereken e, bir takım eylemleri yaptığımızı düşünüyorum. Sahanın her bölümünde iyi gözüktük. Bana göre verilere baktığım zaman, şimdi maç sonu verilerine baktığım zaman da fiziksel değerlerimizin de çok iyi olduğu gözleniyor. Ama futbolda bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Rakip güçlü bir forvetiyle yandan bir içeri gelen bir gol pasını iyi değerlendirdi. Kutlamak lazım.
Hamet.
Handbol Erkekler birinci Lig onuncu hafta mücadelesinde Ankara Metropol Spor, Aziziye Belediyesi Termal Spor'u konuk etti.
Nenad içeriye yeniden bitirdi. Bir faul kararı daha geliyor.
Her iki takımın da kazanmak için mücadele ettiği karşılaşmanın ilk yarısı Aziziye Belediyesi Termal Spor'un on dokuz on iki üstünlüğüyle tamamlandı.
Karşı hücumda şimdi. Boş pozisyon, atış isabetli. Yuri Babenkov diye bıraktı Nikola. Mesut. Tekrar Nenad. Nenad'ın atışı isabetli. Samet. Şimdi Nikola. Nenad da oynadı. Tekrar Nikola. Bir kez daha Nenad. Nenad atışı isabetli. Nenad. Şimdi Yuri Babenkov Yeniçeri doğru kat etti.
Oldukça çekişmeli geçen maçı Aziziye Belediyesi Termal Spor otuz üç yirmi dört tamamladı.
Geriye bıraktı Yuri Babenkov dokuz metreden atışı direkten döndü. İkinci pozisyon savunma araya girdi Murat. Uzun bir pas. Şimdi Mesut çok güzel bıraktı Emre Yeniçeri. Atışı kaleci Yusuf. Güzel bir hücum organizasyonu izledik Metropol Spor'dan ama golle sonuçlanmadı. Şimdi Aziziye Belediyesi Termal Spor hücumda Yuri Babenkov ters tarafa döndü. Dimitro. Metropol Spor lehine şimdi Nenad bir kez daha ikili sıkıştırmaya rağmen atışı isabetli. Nenad Stojicic gol atan oyuncu Metropol Spor'da. Ters tarafta şimdi İlker.
Şimdi içeriye doğru bir pas. Kaleci Serdar'da kaldı ama daha
Bu sonuca göre Aziziye Belediyesi Termal Spor puanını on dört yaparken Ankara Metropol Spor ise sekiz puanda kaldı.
yeni takımıyla ilk mağlubiyetini almış olacak böylelikle. Son on saniye artık. Şimdi kanada doğru bir pas Uğur. Uğur'un atışı, kaleci Serdar gole izin vermiyor. Son hücum olabilir. Şimdi atış. Evet, karşılaşma sona eriyor. Karşılaşmanın sonucu Metropol Spor yirmi dört, Aziziye Belediyesi Termal Spor otuz üç, Metropol Spor sekiz puanda kaldı bu mağlubiyetle. onuncu haftayı mağlubiyetle kapatıyor.